Sorgu nedir? Veri tabanınızda verileri gözden geçirmek, eklemek, değiştirmek veya silmek istediğinizde sorguları kullanabilirsiniz. Tablo verilerine doğrudan bakarak yanıtını çok zor bulabileceğiniz bazı soruları, sorguları kullanarak yanıtlayabilirsiniz. Verilerinize filtre uygulamak, verileriniz üzerinde hesaplamalar yapmak ve verilerinizi özetlemek için sorguları kullanabilirsiniz. Ayrıca birçok veri yönetim görevini otomatikleştirmek ve verilerinizde yaptığınız değişiklikleri kaydetmeden önce gözden geçirmek için de sorguları kullanabilirsiniz. Sorgu oluşturma. Access iki bin yedi sorgu oluşturmak için Oluştur sekmesinde diğer grubunda bulunan sorgu sihirbazı ve sorgu tasarımı araçlarını kullanır. Sorgu sihirbazı aracı, sorgu oluştururken izlemeniz gereken yolları görüntüler ve size yardımcı olacak açıklamaları görüntüler. Sorgu sihirbazına tıkladığınızda hangi tipte sorgu oluşturmak istediğinize dair bir pencere açılır. Buradan basit sorgu sihirbazını seçin ve tamam düğmesine tıklayın. Basit sorgu sihirbazının ilk penceresi sorguda hangi alanların gösterileceğini belirlemek için kullanılır. Tablolar sorgular açılır listesinden öğrenciler tablosu seçildiğinde kullanılabilir. Alanlar bu tablonun alanlarını içerir hale gelir. Seçili alanlar kısmına alan göndermek için alanları seçin ve büyük işaretine tıklayın. Alan seçme işi bittiğinde ileri düğmesine tıklayın. Sihirbazın son penceresinde sorgunuz için bir isim vermeniz istenir. Ardından sorguyu görüntülemek için bilgileri görüntülemek için sorguyu aç seçeneğini seçin ve son düğmesine tıklayın. Son düğmesine tıkladığınızda belirtilen alanlara göre sorgu oluşturulmuş olur. Sorgularla çalışma. Oluşturulan sorgu üzerinde çalışmak için sorguyu tasarım görünümünde açmanız gerekir. Bunun için sağ alt köşede bulunan tasarım görünümü düğmesine tıklayabilirsiniz. Tasarım görünümü iki bölümden oluşur. Üst kısımda sorgu içinde kullanılan tablo ve sorgular görüntülenir. Alt kısımdaysa sorguda kullanılan alanlar ve bu alanlara ait sorgu özellikleri bulunur. Her alanın kendine ait sırala, göster ve ölçüt özellikleri bulunur.
Ölçüt özelliği kullanılarak alan içinde belirli bir değere sahip olan veya belirli bir aralık içinde bulunan kayıtlar görüntülenebilir. Kısaca ölçüt kısmı ile kayıtlarınıza filtreler uygulayabilirsiniz. Örneğin adı alanının ölçüt kısmına Kadir yazdığınızda ve sorgunuzu çalıştırdığınızda sadece adı alanı Kadir olan kayıtlar görüntülenir. Sorguyu kaydetme ve çalıştırma. Oluşturduğunuz ve üzerinde değişiklik yaptığınız sorguyu kaydetmek için Ofis menüsü içindeki farklı kaydet komutunu kullanabilirsiniz. Komuta tıkladığınızda açılan pencereye sorgunun adını girip adını değiştirebilirsiniz. Tıkladığınızda sorgunuz sorgular başlığı altına eklenir. Sorguyu çalıştırmak istediğinizde sonuçlar grubu altında bulunan Çalıştır aracına tıklayın. Bu araca tıkladığınızda sorgunuzun ölçütlerine göre filtrelenen kayıtlar veri sayfası görünümünde görüntülenir. Sorgunuz üzerinde tekrar çalışmak için Görünümler grubundaki Görünüm açılır listesinden Tasarım görünümüne tıklayabilirsiniz. Sorguda görüntülemek istemediğiniz bir alanı silmek için alanı tıklayın ve Delete tuşuna basın. Ayrıca sorguda kullanılan tüm ölçütleri silmek için en soldaki ölçütün soluna tıklayın, Delete tuşuna basın. Hesaplanmış alanlar oluşturma. Sorgunuzda tablo içindeki alanları kullanarak çeşitli hesaplamalar yapabilirsiniz. Bu yaptığınız hesaplamalar tablo içindeki verileri değişikliğe uğratmaz veya tabloya yeni alanlar eklemez. Sadece veri sayfası görünümünde var olan alanlar kullanılarak hesaplanır. Örnekteki sorguda tablo içinde bulunan ürün adedi ve ürün fiyatı alanları kullanılarak toplam alanı oluşturulmak istenmektedir. Sorguya bir alan eklemek için tabloda alanlara çift tıklayabilir veya alan açılır listesinden istediğiniz alanları seçebilirsiniz. Ürün adedi ve ürün fiyatı alanları sorguya eklendikten sonra boş bir alan üzerine tıklanır. Ardından hesaplama yapmak için sorgu oluştur grubunda bulunan oluşturucu tıklanır. Hesaplamaları yaparken oluşturucuyu kullanmak sizi hata yapmaktan korur. İfade oluşturucuyu gelişmiş bir hesap makinesine benzetebiliriz. Kullanacağımız alanların üzerine çift tıklayarak hesaplamaya dahil edebiliriz. Toplam formülü için ürün adedi çarpı ürün fiyatı formülü oluşturduktan sonra tamam düğmesine tıklanır.
Veri sayfası görünümünde alan başlığı olarak ifade bir değer gözükmesi için alan adına çift tıklanır ve bu değer değiştirilir. Çalıştır düğmesine tıkladığınızda tabloda olmayan ama tablodaki değerlere göre hesaplanan bir alan oluşturulmuş olur. Topla işlevini kullanma. Topla işlev olarak adlandırılan işlev türünü kullanarak sorguda sayılardan oluşan bir sütunda toplama yapabilirsiniz. Toplu işlevler veri sütununda bir hesaplama yapar ve tek bir değer döndürür. Access iki bin yedi topla, say, en az ve en çok gibi çeşitli toplu işlevler sunar. Sorgunuza topla işlevini ekleyerek verileri toplayabilir, say işlevini ekleyerek sayım yapabilirsiniz. Alan kısmında toplam özelliğini göstermek için Göster Gizle grubundan toplam düğmesine tıklayın. Hangi alan için topla işlevi kullanılacaksa ilgili alan için toplam değeri topla olarak değiştirilir. Örnekte satış sorgusunda satılan ürün ve fiyatı alanları bulunmaktadır. Fiyat alanında toplam değeri topla olarak ayarlanır. Sorgu çalıştırıldığında yapılan satışlar için satılan ürünlerin gruplandığı ve satış yapılan ürün adına göre fiyat alanlarının toplandığı görülür. Sorgu özelliklerini anlama. Access iki bin yedi farklı sorgu türleri oluşturmanıza olanak sağlar. Her sorgu türü farklı bir amaç için kullanılır. Örneğin, sorgunun belirli bir ölçüte göre var olan tablodaki kayıtların güncelleştirilmesini sağlayabilirsiniz. Sorgu türünü değiştirmek için sorgu türü alanındaki araçları kullanabilirsiniz. Buradaki seçme aracı ile sorguyu veri tabanı içindeki kayıtları seçmek için kullanabilirsiniz. Tablo yapma aracı ile sorgunun veri tabanından kayıtları seçmesini ve yeni bir tabloya kaydetmesini sağlayabilirsiniz. Ekleme aracı ile sorgunun kayıtları var olan tabloya eklemesini sağlayabilirsiniz. Güncelleştirme aracı ile sorgunun var olan tablodaki kayıtların güncelleştirilmesini sağlayabilirsiniz. Silme aracı ile sorgunun bu verilerin ölçütle eşleştiği var olan tablodan bilgileri silmek için kullanabilirsiniz. Çapraz tablo aracı ile de sorguyu verileri iki değer kümesine göre toplayan bir çapraz sorgu oluşturmak için kullanabilirsiniz. Göster Gizle grubunda bulunan Özellikler sayfası düğmesine tıkladığınızda sorgunuzun özelliklerini içeren bir bölme açılır.
Çoklu tablolarda sorgu oluşturma. Sorgularda birbiriyle ilişkisi olan birden fazla tablo ile çalışabilirsiniz. Sorgunuza yeni tablo eklemek için Sorgu Oluştur grubunda bulunan Tablo Göster aracına tıklayın. Araca tıkladığınızda tüm tablo ve sorguları içeren bir pencere açılır. Buradan gerekli tabloyu seçip Ekle butonuna tıkladığınızda tablo sorguya eklenmiş olur. Ekleme işlemi bittiğinde Kapat düğmesine tıklayarak Tablo Göster penceresini kapatabilirsiniz. Tabloları birleştirme. Aralarında ilişki olan iki tabloyu birleştirmek için ilişkili olan alanı diğer tablodaki alan üzerine sürüklediğinizde birleştirme özellikleri penceresi açılır. Bu pencere ile birleştirme özelliklerini düzenleyebilirsiniz. Tamam düğmesine tıkladığınızda alanlar arasındaki ilişkiyi gösteren bir çizgi oluşur. Bundan sonra sorgu iki tabloyu birleştirir ve kayıtları birbiriyle eşler. Örneğin, öğrenciler tablosu ile veliler tablosu arasında ilişki kurulduğunda, yapılacak sorguda hem öğrenci bilgileri hem de öğrencinin veli bilgileri görüntülenebilir. Bilgi tutarlılığına zorlama. Tabloları birleştirmenin bir diğer yolu, veri tabanı araçları sekmesindeki Göster Gizle grubu içinde bulunan ilişkiler aracını kullanmaktır. Bu araca tıkladığınızda ilişkiler adında bir sekme açılır. Tablo göster komutuna tıklayarak ilişki kurmak istediğiniz tabloları ilişkiler sekmesine ekleyebilirsiniz. Bundan sonra yapmanız gereken aralarında ilişki kurulacak alanları birbiri üzerine sürüklemektir. Sürükleme işlemini bıraktığınızda ilişkileri düzenle penceresi görüntülenir. Bu pencerede ilişki kurulan alanlar görüntülenir. Bilgi tutarlılığına zorla seçeneği seçildiğinde altında bulunan iki seçenek aktif olur. Bunlardan ilişkili alanları ard arda güncelleştir seçeneği seçildiğinde, ilişkili alan içindeki değer değiştiğinde diğer tablodaki ilişkili alan içindeki değer de değiştirilir. İlişkili kayıtları ard arda sil seçeneğiyle de ilişkili kayıtlardan biri silindiğinde diğer kayıtların da silinmesi sağlanır. Bu bölümde sorgu nedir, sorgu oluşturma, sorgular içinde hesaplanan alanlar oluşturma, çoklu tablolar içinde sorgu yapma ve tabloları birleştirme konuları anlatılmıştır.